Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질
Antrenman bitti. Eve geldim. Şimdi iki ölçek B C A A ve iki ölçek glutamin karıştırıp içeceğim. on gram on gram şeklinde. Her antrenman sonrasında kullandığım ürünler bunlar. Soğuk suyla tercih ediyorum genelde. Tadı çok daha güzel oluyor. Böyle bir, e, su oluyor buzdolabında her zaman. Görüntüsünü göstereyim. Bunda da şöyle bir durum söz konusu. Ee, eğer aromasını çok fazla sevmiyorsanız daha sulu yapabilirsiniz. Yani daha çok su katabilirsiniz. Ya da daha az su katıp, e, biraz daha yoğun bir aromada yapabilirsiniz. Bunda tabii ki biraz damak zevki, e, şey oluyor, yani seçici oluyor bu konuda. Bir yandan da şimdi bu yulafı, şu ince öğütülmüş kullanıyorum. Bir otuz gram kadar yulaf koydum buraya. Üzerine keten tohumu ve chia tohumu ekleyeceğim. Bir dolu tatlı kaşığı kadar keten tohumu, bir yemek kaşığı kadar da chia tohumu ekledim. Antrenmanın hemen üzerine ben bir şey yemiyorum genelde. Yani iki saat falan aç kalıyorum. Üzerine şimdi badem sütü dökeceğim. Bunu yapma sebebim aslında sadece genelde, e, protein içerikli bir şey yemeye çalışıyorum. Karbonhidrat çok fazla, yani hemen almaya çalışmıyorum. Gerçi bunu da daha dediğim gibi bir saat sonra yiyeceğim.
Böyle antrenman yaptıktan sonra bugünlerde, bu da yine kendinizi dinlemenizle alakalı bir şey aslında. Çok fazla karbonhidrat çekiyor canım ve böyle şeker çekiyor. O nedenle köşede bu şekilde hazır bir yulafın durması büyük bir avantaj olacak. Şu an böyle gözüküyor ama zaten yaklaşık yarım saat sonra hepsini çekecek ve çok daha böyle kıvamlı bir hale gelecek. İçine meyve koyarak tüketeceğim. Zaten tüketirken tekrar çekeceğim. Bu arada bugün yaptığım antrenmanla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Şuraya bakarsam herhalde daha iyi kameraya bakmış olacağım. Ee, şöyle ki bu aralar full body dediğimiz tüm vücut antrenmanı yapıyorum. Bunun sebebi de antrenmanlara bir süre böyle ara verdim. Daha doğrusu altı gün hiç yapamadım. Dışarıda işlerim vardı, çok fazla koşuşturmam vardı ve bu nedenle ara vermiş oldum. Sonra tekrar başladığımda bacak antrenmanıyla, bacak antrenmanıyla başladım ve inanılmaz bir bacak antrenmanı yaptım. Tamamen amatörce bir şey. Yani bu işi yedi yıldır yapıyorum ama ben de aynı hatalara hala düşebiliyorum. Bu da komik. E, o kadar gündür antrenman yapmamışım. Son ağır bacak antrenmanının üzerinden iki hafta geçmiş. Hani e, o kadar ağır girmemem gerekiyordu. Hem ağır girdim hem set sayısını çok fazla girdim. otuz beş set kadar ve yaklaşık altı yedi gün süren ağrılarım oldu. Hala iç bacaklarımda ağrı söz konusu. O nedenle kendime böyle e, dedim ki bir şeylere alışana kadar full body yapayım. Bu izlediğiniz antrenman bir full body antrenmandı ve ben ilk önce sırtla başladım. Bu aslında bir zorunluluk değil. Önce ben üst grubu bitirip ardından üstüne üç hareket e, bacak yaptım. Daha doğrusu dört hareket sayılır. Orada da sırtla başladığımda üç hareketi seçerken neye dikkat ettiğimi söylemek istiyorum. Buraya kadar dinleme ve izleme sabrını gösteren ve bir şeyleri öğrenmek isteyenlere e, en azından bir şeyler katmış olmak açısından. İlkinde yukarıdan çekiş yaptım. İkincisinde aşağıdan çekiş yaptım. Ve üçüncü harekette karşıdan çekiş yaptım. Eğer bu tarz antrenmanlar yapıyorsanız ve sırt için özel bir gün ayırmıyorsanız, zamanınız kısıtlıysa üç dört bölgeyi bir arada çalışıyorsanız, yapmanız gereken şey sırtta seçtiğiniz hareketlerde bir hareket kesin yukarıdan çekiş, bir hareket aşağıdan çekiş, bir hareket karşıdan çekiş. Neden? Sırtın farklı farklı bölgelerini çalıştırabilmek için antrenman programı planı yaparken bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sırt istisnasız herkesin çalışması gerekiyor. Sırtım geniş, sırtım yağlı, sırtım ince, işte kamburum var, skolyozum var, hiçbir şey fark etmez. Sırt çalışmanız gerekiyor. Ya da ben inanılmaz çok beğeniyorum sırtımı, harika bir sırtım var, hiç de antrenman yapmadım, gayet memnunum, yine de yapmanız lazım. Çünkü bütün gün bu bir gerçek artık, hepimizin elinde telefon ve şu şekilde öne doğru eğiliyoruz. Bir kere zaten kamburluk, omuzlar öne doğru kapanıyor. Yani şu duruş, şu dik duruşu Çoğumuz yapmıyoruz. Benim dik durabiliyor olmamın bir sebebi varsa o da sırt çalışmam düzenli olarak ve esneme yapmam. Bu nedenle bunun sağlıkla ilgili olduğunu, elzem olduğunu, yaşlılığınıza yatırım olduğunu unutmayın. Ben e, sırtım çok gelişmiş olmasına rağmen daha fazla geliştirmek de aslında istemiyorum. Hani bununla ilgili hatta zorlanıyorum kıyafet seçerken. Kas kaybı yaşamama rağmen son iki senede yine de oldukça geniş bir sırtım var. Buna rağmen sırt çalışmaya devam ediyorum. Zaten kas oranım da artmıyor şu an sırt çalışınca. Ee, şunu unutmayın ya, bir yerde kas oranını arttırmak zaten çok zor. Hani şundan korkuyorsanız, çok kaslı bir sırtım olacak falan diye korkuyorsanız korkmayın. Çok kaslı bir sırtınızın olmasını da istiyorsanız buna göre beslenmeniz ve buna göre kademeli olarak ağırlıkları arttırarak, haftada bir iki günü sadece belki sırt antrenmanına ayırarak, böyle daha split bir program uygulayarak yapabilirsiniz. Yani mesela sırt triceps yapabilirsiniz sadece. E bu şekilde böyle daha bölgesel şekilde çalıştığınızda aylar ya da yıllar içerisinde kas oranınız artabilir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bununla ilgili de böyle birkaç tane ufak e, şey söylemek istedim. Açıklama yapmak istedim yani. Buraya kadar izleme zahmetini <laughs> gösterenlere. Şimdi ben B C A ile glutaminimi içiyorum. Ee, bunların da linkini bırakıyorum. Simge on kodu bunlar da geçerli. Alabilirsiniz, tüketebilirsiniz. Gayet memnun kalacağınız ürünler, içeriği, ham maddesi, her şeyi çok güzel. Ee, ben kefilim. O yüzden de rahat bir şekilde hani içeriğini de bildiğim için, ham maddesinin nereden geldiğini bildiğim için, üretim kalitesini bildiğim için e, rahatlıkla önerdiğim e, supplementler B C A ve glutamini aşağıya link bırakıyorum. Sepete ekledikten sonra sepete ekleme sepet sayfasını aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Sayfayı indirim kodu kısmı göreceksiniz. Oraya tıklayın, Simge on yazın, uygula deyin, yüzde onda indirim direkt uygulanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.